Arkadaşlar, bugün sizlerle bir tane virüs programı yani kuracağım. Atacağım alta. Ve Minecraft'ta o şekilde oynayacağım. Bakın direkt bir dakika kuruyorum. Allah. Şu an yasakta bir virüsü aktif ettim. Oğlum oyuna bak lan. Sunucuma giriş yapacağım. Sunucumda garip bir şey olabilir. Şu an garip bir şey oldu. Şu anda tek bir sıkıntıyla karşılaştık. Ekran yani renkler değişti. Hatta telefonun rengi değişti. O öyle bir garip. Ah. Sunucuya giriş yaptım. Bu ne lan? Kitap. Bu ne oğlum? Uzi sıkar mı kar ne diyor? Benim koluma ne olmuş? Oğlum havaya bak. Çok garip. Ama çok garip. Köye gideyim. Kolum hareket etmiyor ya. Şuna bak lan. Siz İnşallah bunları görebiliyorsunuzdur. La bak da. Köye mi gideceğim? İnşallah bir sıkıntı yoktur. Bu kapı açık. Bu kapıyı kapattığıma o kadar eminim ki bak. Bu kapıyı şu şekilde kapamıştım bak. Bu şekilde bu kapı kapanmıştı. Eminim. Lan tüm kapılar açık. Abi ben tüm kapıları da kapadım yani. Bir dakika, dosyayı çıkarsam bu kapılar geri kapanır mı? Bak şu kapı açık mı mesela? Dur. Bak şimdi bu kapı bakayım. Bu kapı kapalı galiba. Aynen. Bir evime girmemiş. Bak şimdi şöyle bir şey yapsam ne olur? Bak. Bu kapıyı açtım. Şimdi dosyayı çıkarıyorum. Çıkardım. Kapı gene açık. Yani dosyayı geri yüklesem. Şöyle yükledim. Bir şey olmadı.
Allah Allah. Şu an çok sıkıntı ve korkuyorum. Çok garip lan. Oğlum envanterime Uzi gelmiş. Ve bu kim? Vurmuyor mu lan bunu? Lan bunu oha buralara bile gelmiş. Uzi ne alaka lan? Adam. Bu kim? Sen kimsin? Tapta da gözükmüyor. Arkadaşımı davet edeyim bari. Vuruyorum. Ölmüyor da. Uzi ile sıksam ne? Ben Uzi ile sıkıyorum. Bir de Uzi'yi elime alınca kolum havaya kalkıyor. Bak. El hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi, el hareketi. Neyse dur. Ben Uzi ile sıkıyorum. Ama Uzi'nin mermisi bitti. Ölmüyor hayvan oğlu hayvan. Ölmüyor ya. Elime glitchli elmas kılıç aldım. Bununla vuracağım. Oğlum adam glitchlenmiyor. Adam glitchlenmiyor. Bak vuruyorum. Aha glitchlendi lan. Glitchlendi. Dur bunu öldüreceğim. Glitchlendi. Adam baksanıza çarpıldı adam. Oo, Uzi ver Uzi. Uzi ver. Hı. Gel bakayım. Ölmüyor hayvan oğlu hayvan. Tamam. Oğlum niye ölmüyor ya? Allah Allah. Orada gerçekten bir şey değişmiş. Bu adamın kim olduğunu bilmiyorum. Herobrine itemi aldım. Envanterime. Herobrine'ı buraya çağıracağım. Sen bekle oğlum. Gel. Glitchli yay. Sıktığım yay bile glitchli ama. Hayır ok bile glitchli ama hiçbir şey olmuyor sana. Herobrine'ı şeyi de vursam. Lan dur. Hadi bay bay reis. Görüşürüz. Çok umurumda değilsin. Ha? Ne oldu lan? Abi, az önce geriye ışınlandım. Bir şey oldu. Havadaki şeyler ne?
Bir dakika. Dosyayı kaldırdım. Ha, gece olmuş lan. Yemin ederim dosyayı ben kurmadım. Kendi kendine kurdu dosyayı. Bir dakika, ben bu dosyayı kaldırsam bu adam gidiyor mu? Dosyayı kaldırdım. Bu ne lan? Bu kim ya? Allah Allah. Kafana glitch ya. Bu arada glitchlen de düzelmiş. Glitchli değil. Bu glitchlenmiyor. Gel. Adam harbi glitchlenmiyor. Öyle ya lütfen. Mermisi de yok. Bak, sandıktaki eşyalarımdan alacağım bir şeyler. Şunu ya. Burada ne var? Envanterimde hayvan gibi şey var ama. Uzi var. Ee, neyi ver? Bunu ver, bunu ver, bunu ver. Bunu ver. Etraf patlatır ya, bunu ver. Burada baltam var. Burada ne var? Hmm, burada hiçbir şey var. Void Multitool var. Void Multitool. Ya bak, bu gene kendisini kurdu. Gel bakayım, elimdeki Void Multitool'la sana vurayım. Nerede bu? Bir dakika, bu nerede? Abi hayır. Heh, burada. Kim oğlum? Sen kimsin ya? Oğlum adam nerede? Ha, adam. Adam yok. Neyse. Sıkıntı yaratmaz inşallah bana da. Ha, adam orada dur. Gel. Hadi eyvallah. Lan. Ne? Adama şu anda Void Multitool'la vuruyorum. Bu kılıç, bu kazma da kılıçları vuruyor yalnız. Benim de tuttum kazma. Bak adam ölmüyor. Baltamla vurayım. Ölsün yani. Bunları şöyle aktif etsem. Lazer silahla sıksam. Silahla. Kafa kopartan silahım şu an hiçbir şey yerine son mermisi sıkamam. Kafa kopartıyor çünkü bu. Baltamla vurayım. Yakayım.
Hiçbir şey yaramıyor. Aha, şimdi işim bitti. Aldım R P G'mi. Ve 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 ne? Ve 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 nasıl oluyor bu ya? Lan adam ölmüyor. Adam ölmüyor. Ölmüyor yani. Tek kelimeyle ölmüyor. Bak orada bekliyor bir de şerefsiz. Yok. Adam ölmüyor. Al şunları da başını açalım. Ama kafa kopartan silahım tek çare. Bir mermisi var ama sıkıyorum. Şöyle giyeyim diyeceğim. Ve boşluğa yollayacağım. Bekle. Boşluğa gideceğim. Gel bakayım. Şöyle boşluğa doğru gitsen. Da ben de geleyim. Bir yerde kalsam ben seni boşluğa yollamasını bilirim. Hadi boşluğa yolculuk hadi. Buraya gel. Çıkamazsın buradan. Aha. Aha, aha, aha. Ne oldu, çıkamıyorum. Gel gidiyoruz gel. Boşluk. Çöküyor.